Yok yok, hayır, bugün
Kendimiz de çekecek mi, ellerimizi mi sadece?
Orada çubuk koydum ben, yok muydu?
Yok, hiçbir şey kalmamış.
Ya bunu
Hocam ne yapayım? Müsait misin?
Abla Daha dört saat. Acele yok, sonra ya. Güle ben
O rafta düzelecek zaten.
Şey yaparız yapacağım. Benim eğer pazartesi falan acele yok. Ama neredeyse.
Hanife hocam dokularını aldım. Ama bu portakal
Söyle. Yok yok, hayır, bugün
Hangi haberci beyefendi?
Burada gördüğünüz gibi arkadaşlarla üç boyutlu kağıtlarla yaptığımız çalışmalarımız var. Bütün kabartmaların genel adı aslında rölyeftir. Üç boyutlu çalışma demek. Kağıt, bizim burada yaptığımız işlem kağıtlarla yaptığımız kabartmalardır. Kağıttaki her resmi canlandırabiliyoruz, üç boyutlu hale getirebiliyoruz. Kağıtları sanat eserine çeviriyoruz, işliyoruz. Nakış işler gibi. Kursiyerlerimizle çok güzel bir aile ortamlarımız var. Ee, ev hanımları, çalışanlar, hafta sonları Halk Eğitim Merkezi'nde de çalışan arkadaşlarımızla kurslarımız var. Devam etmektedir hala. Ee, kimi zorlanıyor ama e, benimle beraber bizim eşliğimizde çok güzel eserler ve ürünler çıkartabiliyorlar. Çok güzel işlerimiz oluyor.
Çok da keyifle yapıyorum gerçekten. Ee, emekli olduktan sonra rölyef bana uzak gibi gelmişti ama gerçekten başlayınca bırakamıyorsunuz. Çok eğlenceli, keyifli, terapi kıvamında e, yaptıkça yapası gelen, kestikçe kesip, yapıştırdıkça yapıştırası gelen bir şey açıkçası.
Peki zor mudur öyle?
Yani çok kolay değil. E, tabiri caizse deli postike saymak gibi bir şey yani. Minik minik kesiyorsunuz, ütülüyorsunuz, e, onları tek tek yapıştırıyorsunuz. Ama Hanife Hanım çok yetenekli bir hoca, Allah razı olsun. Destek oluyor. Perspektif çok önemli rölyefte. Perspektif konusunda gerçekten çok yetenekli e, ve bizi çok doğru yönlendiren bir öğretmenimiz var. Çok şanslıyız bu konuda.
Dokuz yıldır.
Üç boyutlu. Peki çok çok da kıdemlisin. Nasıl başladın?
Vallahi bir tesadüf başladım. Şimdi var ya ablam, bizler emekli olunca evde oturup hastalığı bekliyoruz, ölümü bekliyoruz. Öyle yapmasınlar. Halk etme bir sürü dal var. Rölyef zaten ömür uzatıyor. Ev hanımları gelsinler. Bak bir resim bir sene atlatıyor yukarıda, belki daha fazla. Hakikaten doğru söylüyorum. Evde oturup da oram ağrıyor, buram ağrıyor demenin bir alemi yok. Rölyef yapmak tabii ki de zor ama hoca hanımın yardımıyla kolaylaşıyor. Ba- eve gelen bayılıyor. Hediye versem çok ama biz veremiyoruz. Çünkü bu çok emek istiyor. Yani herkes yani para verip alamayan gelsin yapsın. Gerçekten hem eğlenceli, yani hem ufkunu açıyor, hem gençleşiyorsun, beyninde bir şey kalmıyor. Bütün derdini, şeyini o yapraklara döküyorsun. Ağaçları yerleştirirken. Gerçekten hele benim gibi altmış yaş üstüne tavsiye ediyorum.
Zevkle yapıyorum. Arkadaşım tavsiye etti. Bir gideyim bakayım dedim. Pek de yapacak gibi görünmüyordum ama içine girince çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Bağımlılık yapıyor şimdi de. Bırakamıyorum, yapıyoruz. Çok da güzel işler çıkıyor. Zor, uğraşmalı, biraz uğraşmalı. Ama değiyor uğraştığımıza.
Peki kağıtlara hayat veriyorsunuz.
Hem nasıl hayat veriyoruz?
Sanat eseri yapıyorsunuz.
Kağıtları yeniden canlandırıyoruz. İşte gördüğünüz gibi çok güzel şeyler çıkıyor meydana.
Çok da memnunum. Herkese de tavsiye ederim yani. Emekliyim.
Emeklisiniz.
Evet.
İkinci o zaman ikinci işiniz olarak da bunu
İkinci baharımızı yaşıyoruz Rölyef'le beraber. Çok güzel gidiyor.